Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle su böreği tadında inanılmaz pratik, az malzemeli, çok lezzetli bir börek yapacağız. Şimdi malzeme listemize geçelim. Pratik böreğimiz için baklava yufkası yarım paket, 1 adet yufka, içine karışık peynir ve maydanoz kullandım biraz. Evdeki peynirlerimi değerlendirmek istedim. İçine kullanacağımız harç için ise bir adet yumurtam var. Bir paket kabartma tozum var. Bir çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı süt kullanacağım. Şimdi bunu çırpabilirim. Daha sonra diğer aşamalarına geçelim. İç harcımı bir güzel çırptım. Şimdi baklavalık yufkalarımı tepsime kare borcam, büyük kare borcam tepsime göre kestim kare bir şekilde. Şimdi bunların yarısını alta, yarısını üste kullanacağım. Ortasına yufka. Tepsime çok az sıvı yağ sürdüm. Şimdi aralara ikişer kat şeklinde yapacağım arkadaşlar. 3 olmuş. Aralara harcımdan süreceğim. Ve tekrar yufka, tekrar harç şeklinde yarısını alta, yarısını üste kullanıyoruz. Baklava yufkasının yarısını alt katına, aralarına sos harcımdan sürerek koydum arkadaşlar. Şimdi yufkamı ikiye böldüm. Bir adet yufka kullanıyorum. Yufkamı ikiye böldüm. Rastgele istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Yarısını ekleyeceğim. Yarısını da peyniri koyduktan sonra yine aralarına harcımdan kullanıyorum. Bu şekilde eşit bir şekilde yaymaya çalışacağım ve peynirimi koyacağım. Sonra üst katına da yine aynı işlemi yapacağım. Olabildiğince eşit yaymaya çalışıyorum iç harcını da, yufkalarımı da. Şimdi peynir harcımdan koyacağım.
Peyniri biraz bol kullanmayı seviyorum. Bunun kadar olmasa da olur arkadaşlar. Daha az da kullanabilirsiniz. Peynirimi de eşit şekilde yaymaya çalıştım. Şimdi yine aynı işlemleri bu kata da yapacağım. Önce kalan yarım yufkamı eşit şekilde yayacağım. Daha sonra sırasıyla baklavalık yufkalarımı tepsime eşit şekilde yayacağım. Evet, böreğimiz hazır. Şimdi aynı işlemi üst kata da yaptım. Şimdi dilimleyeceğim. 4-4 yapacağım. En son harcın kalan 4-5 kaşığını en üste döktüm arkadaşlar. 2 kaşık tereyağım vardı. Onu erittim. Şimdi üzerine gezdireceğim. Eşit bir şekilde hem aralarına hem üstüne yayılmış olacak. Böreğimizi çiğ olarak önceden kesiyorum. Çünkü piştikten sonra çok daha zor oluyor. Bu şekilde daha kolay olacak işimiz. Çıtır çıtır su böreğini aratmayacak, dışarıdaki börekleri aratmayacak nefis bir börek oluyor. Hem de çok pratik. Yapması 5 dakika. Malzemeleriniz elinizde varsa eğer mutlaka ya da temin edin, mutlaka deneyin bunu böreği. Başka börek yapmak istemeyeceksiniz. Evet, 2 kaşık tereyağım vardı. Bunu olabildiğince eşit şekilde gezdireceğim. Ve fırınımı 180 derecede açtım, ısınıyor. Önceden ısıtılmış fırınıma altı üstü güzel kızarana kadar fırınlayacağım. Su böreğimiz fırından çıktı. İnanılmaz güzel oldu. Mis gibi kokuyor. Mis gibi tereyağı kokuyor. Şimdi içine de bakalım. Böreğimizin içini göstereyim arkadaşlar. Kat kat. İnanılmaz güzel. Peynirleri altı üstü çok güzel kızarıyor. Bakın. Baklava gibi çıtır çıtır.
Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir börek. Gerçekten dışarıdakilerinden daha lezzetli oluyor diyebilirim. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.